Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne çekeceğiz diye soracaksınız. Arkadaşlar bugün biliyorsunuz ki Blackpink üyesi Jennie'nin, arkadaşlar bu arada şarj bekleyin. Şarja takayım. Şarjda yaparız. Jennie kimin arkadaşlar? Stilisti olacağız. Saçını boyayacağız. Ondan sonra saçını boyayacağız. Makyajını yapacağız. Yani bugün arkadaşlar Jennie'ye istediğimiz stilist şeklini yapabileceğiz arkadaşlar. O zaman hepinizle birlikte başlıyoruz. Ibis Paint'ten yapacağım bu arada. Ibis Paint ben yapacağım. Evet. Şöyle galerime gelelim. Artıya basalım ve resmi yerleştirelim. Sansürlememe gerek yok çünkü ben her sonra kullandığım fotoğrafı siliyorum arkadaşlar. Videolarımda kesilmesin diye çünkü. Ay. Şöyle yerleştirdik. Şimdi Jennie'miz geldi. İptale basıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi ilk olarak Jennie'nin saçını boyayacağım arkadaşlar. Saçını ne renge boyasak diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada bir katman daha açalım. <clears throat> Şimdi Jennie'nin saçını arkadaşlar mavi yapalım. Mavi yapacağım saçını Jennie'nin. Evet arkadaşlar. Bu arada altlarını mavi, üstlerini de pembe şeklinde yapacağım. Böyle güzel olur bence. Şurada da Jisoo'nun saçı var sanırım. Jisoo'ya benzettim çünkü. Şöyle biraz daha kalınlaştıralım ki kolay boyayalım. Evet arkadaşlar. Siz de Ibis Paint'ten böyle istediğiniz Blackpink üyesi ya da arkadaşlar başka bir YouTuber ya da kendinizi de yapabilirsiniz. Bu sizin kararınız arkadaşlar. Galerinizden yani dosya kısmınızdan resminizi yerleştiriyorsunuz. Bu arada arkadaşlar ben daha bu uygulamayı dün indirdim ve arkadaşlar çok çabuk öğrendim. Gerçekten kolay bir uygulama. Herkesin dediği gibi arkadaşlar. İsterseniz bir öğretici video da çekebilirim sizlere. Öğrenemeyenler için çekebilirim. Hadi 2 like gelirse çekelim arkadaşlar.
Şöyle. Burada çok güzel olacak gerçekten. Şu an böyle gözüktüğüne bakmayın. Çok şık olacak Jennie'miz. Bu arada arkadaşlar kötü yapıyorsam özür dilerim. Ay. Şöyle. Bu arada iki elimle yakınlaştırıyorum ya da uzaklaştırıyorum çünkü öbür türlü çiziliyor. Temin mesela çizildi ya. Şöyle Jennie'yi çok güzel bir şekilde boyuyoruz arkadaşlar. Makyaj da yapacağız. Kıyafetini de boyayabiliriz. Bence arkadaşlar sizler de yüklemelisiniz. Gerçekten mesela diyelim ki ben video başlıklarımda da bunu yapabilirim. Mesela diyelim ki rengi soluk bir renk var, tamam mı? Mesela pembe. Google'dan çektiniz arkadaşlar. Fakat böyle çok şey oldu diyelim. Bulanık çıktı. Rengi gözükmüyor. Arkadaşlar o durumlarda sizlerin yapabileceğiniz iki yöntem var. Ya galerinin içinden resmi düzenlemek ya da ibisPaint'i yükleyerek arkadaşlar sizler de çizimlerinizi düzeltebilirsiniz ya da silebilirsiniz. Şöyle dikkatli bir şekilde arkadaşlar boyuyorum. Hijyenimiz güzel ama daha daha güzel olsun diye. Bu arada arkadaşlar benim biasım yeni. Benim biasım arkadaşlar Jennie. Biasımı yanlış <laughs> söyledim. Bunun farkındayım. Yani Blackpink üyelerinde en sevdiğim Jennie arkadaşlar. Sizlerin ne? Arkadaşlar ben tabii ki bütün Blackpink üyeleri severim. Fakat arkadaşlar en en ama en çok sevdiğim Blackpink üyesi ne diye sorarsanız ben bu cevaba Jennie derim arkadaşlar. Hem çok benzer yönlerimiz var. O 16 Ocak'ta doğmuş. Ben de 17 Ocak'ta doğdum. O Oğlak Burcu. Ben de Oğlak Burcu'yum. Bir de tiplerimiz biraz benziyor arkadaşlar. Yakından bakarsanız biraz benziyor. Sadece ten renklerimiz çok benzemiyor. Aslında Jisoo da 3 Ocak'ta doğdu. Onun da Oğlak Burcu. Fakat arkadaşlar Jennie'ye daha çok yakınım. Şimdi alt kısımlarını boyadık ben <laughs> konuşurken. Şimdi üst kısmında pembe boyayalım.
Birazdan daha gerçekçi bir yüz olacak. Yani vücut olacak. Gerçekten sanki boyamış gibi olacak arkadaşlar. Şöyle ince yerleri yavaş yavaş şöyle şöyle boyuyoruz arkadaşlar ki taşmasın. Ya da arkadaşlar mesela siz saçını kıvırcık falan yapmak istiyorsunuz. Bu uygulama da o yüzden zaten böyle kıvır kıvır da yapabilirsiniz. O oluyor mu bilmiyorum ama denerim arkadaşlar. Eğer bu videoyu çok beğenirseniz kıvır kıvır da yapabiliriz yani. Ya da arkadaşlar Lisa'yı falan, Rose ya da arkadaşlar Jisoo'yu da yapabiliriz arkadaşlar. Yeter ki siz isteyin arkadaşlar. Siz istedikten sonra ben her şeyi yaparım diyorum. Ve resmimize devam ediyoruz. Bence çok şık oluyor. Zaten arkadaşlar daha gerçekçi olduğunda eksiklerimiz belirecek. Bu arada benim en çok böyle Ibis Paint'te eğlendiğim kısım arkadaşlar ne diye soracak olursanız arkadaşlar, benim en eğlendiğim kısım makyaj oluyor. Göz boyama ya da far sürme gibi yerleri çok seviyorum. Gerçekten. Onu da birazdan yapacağız. Onları güzel yaptığımı düşünüyorum. Çünkü böyle güzel bir şekilde oluyor. Bence şöyle göstereyim. Evet. Ay yanlışlıkla çizdik ya. Bu arada arkadaşlar bazen şu uygulamada en hatalı olan kısım arkadaşlar silgi bazenleri beyaz boyuyor ve berbat oluyor o zaman resim. Baştan başlamak zorunda kalıyor. Ay. Yanlışlıkla koydum onu. Şöyle. Şöyle koyalım burayı da. Hı. Evet arkadaşlar. Böyle oldu. Şimdi makyaja geçelim. Bir dakika. Kaç dakikada yapmışız? Oo, 8 dakikada yapmışız. Dakikada. Bence bayağı avantajlı. Şimdi biraz arkadaşlar kaşını da göstermek istiyorum. Şöyle zaten üstüne basılı tuttuğunuzda kaşınızın rengi. Arkadaşlar şöyle göstereceğim. Kaşınızın rengi zaten böyle geliyor buraya. Ya da başka bir şey. Şöyle mesela gördüğünüz gibi tam aynısı arkadaşlar. Bu yüzden İbisPaint bence çok güzel. Üstüne basılı tuttuğunuzda direkt rengi zaten size çıkıyor. Biraz sanki kötü oldu değil mi? Biraz daha özenerek yapabilirim aslında.
Acelemiz yok ki arkadaşlar. Zaten video çok uzun olmamış. Yani sizin zamanınızı çok harcamak istemiyorum. Ondan dolayı evet arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi Jennie'nin, yani soyadıyla birlikte Jennie kimin? Kim Jennie miydi yoksa Jennie kim miydi? <laughs> Unuttum arkadaşlar. Şöyle yaptık arkadaşlar Jennie'nin şeyini. Şimdi gözümüzün rengi ne olsun arkadaşlar? Bir şöyle renklere bakalım mı? Bu arada mesela kırmızının şöyle açık bir renk mi istiyorsunuz? Şöyle tutup galerinize kaydedebiliyorsunuz. İsterseniz de buradan silebiliyorsunuz. Silmedi benim. Niye? Siliyorsunuz. Evet arkadaşlar. Şimdi ben Jennie'nin en çok merak ettiğim göz rengi mavi olurdu. Mavi lens hiç taktı mı bilmiyorum arkadaşlar. Fakat mavi gözlü onu çok merak ederim de. Ben niye böyle bir şey yaptım şu an arkadaşlar? Oha. <laughs> Kusura bakmayın ama gerçekten çok büyük. Şöyle. Olmadı. Biraz küçültelim şöyle. Çünkü çok büyük olduğu zaman bir bakalım. Şöyle. Tamam. Şimdi iyi oldu. Şöyle koyuyoruz. Evet. Boyadık. Bence çok yakıştı. Sizce arkadaşlar? Jennie'ye yakıştı mı sizce? Bence çok yakıştı. Ve birazdan sanki gerçekten mavi gözlüymüş gibi şeklini göreceğiz. Bazenleri arkadaşlar yumuşak ışık sorun çıkarabiliyor. Mesela ben dün yüklediğimde biraz sorun çıkarmıştı arkadaşlar. Fakat arkadaşlar bugün sorun çıkartmıyor ve inşallah şu an sorun çıkartmaz. Herhalde arkadaşlar uygulamaya yeni yüklediğinizde sorun çıkartıyor. Biraz böyle fazla falan bir şeyler çizdiğinizde arkadaşlar düzeliyor sanırım. Şöyle parıltı da ekleyeceğim. Beyaz yapıp galerimden aldım. Şöyle gördüğünüz gibi beyaz yaptık. Şöyle de yapalım. Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi gözünün beyaz kısımları arkadaşlar, biz çizdiğimiz için gözünü çok arkadaşlar kırmızımsı durdu. Ondan daha gerçekçi durması için gözünün içine basılı tuttum ve o renk bana geldi. Ve Jennie'yi eski boyamadığımız haline döndüreceğiz ama niye böyle oldu şimdi Jennie'miz? Şöyle bir mavi yapalım ilk. Düzeltelim. Jennie'yim. Evet arkadaşlar. Bu arada sizlere Blackpink'ten rahatsız olduğum bir şey. Yani Blackpink'ten rahatsız olmuyorum da bazı şeylerden rahatsız oluyorum. Arkadaşlar söyleyeyim. Mesela arkadaşlar bazı kişiler böyle mesela diyelim ki Jennie benim, Rose benim diyor arkadaşlar. Fakat onlar dünyalarca ünlü bir K-pop idolleri. Ve gidip de sadece sizin değil, bütün fanlarının arkadaşlar bu kişilere biraz lütfen buradan sesleniyorum ki onlar herkesin diyorum. Çünkü arkadaşlar onlar idoller yani, sadece sizin değil. Evet arkadaşlar, ben de o arada gözünü bitirdim. Şimdi farı ne renk olsun? Farını mor yapmak istiyorum. Mor farlı hiç görmemiştim Jennie'yi açıkçası. Şöyle. Oo, çok yakıştı bence. Çok güzel çizemiyorum, kusura bakmayın. Jennie'nin stilisti olsam ona farklı bir arkadaşlar stil yapardım. Arkadaşlar açıkçası. Siz Jennie'nin stilisti olsanız ne yapardınız arkadaşlar? Merak ettim. Şöyle ona farklı bir moda yaratırım. Fanları değişik bir şey görmesini isterdim arkadaşlar.
Ay arkadaşlar şöyle alta çekelim biraz. Leke. Ay pardon, bulanıklaştırma. Ay böyle mi oluyor ya? Bir daha mı yapacağız? Of arkadaşlar ya. Jennie batırdın bizi ya. Bana öyle bakma Jennie. Ne güzel olacaktı. Bozdunuz ya. Her neyse. Siz bozmadınız bu arada arkadaşlar. Evet. Şöyle. Şimdi boyuyoruz arkadaşlar. Bu sefer bulanıklaştırma yapmayacağım. Ama sonunda daha böyle çizim gibi gözükmesi için arkadaşlar ya durun. Çıktık dedim yanlışlıkla da. Bundan dedim. Evet arkadaşlar şimdi geldik fasulyelerin faydasına. Ben arkadaşlar ruj boyamayı çok severim gerçekten. Ve Jennie'nin rujun yani dudağını da boyamayı daha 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 çok severim arkadaşlar. Şimdi ay ya ben niye hep çıkıyorum? Jennie'nin dudağını ne renk yapsak arkadaşlar? Jennie'nin dudağını ben şimdilik kırmızı yapacağım arkadaşlar. Ben kırmızı ruju çok severim. Çok değişik gibi olmuyor arkadaşlar. Fakat yine de bence Jennie de şık duruyor. Bu arada arkadaşlar Lisa'yı, Rose'u ya da Jisoo'yu da yapabilirim. Siz isterseniz yapabilirim. Bunu söylemiştim sanırım. <laughs> Söyleyecek bir şeyim kalmadığında arkadaşlar maalesef. Şöyle birazcık dudağını kötü yaptım. Özür dilerim. Şöyle dişlerin rengini alıyoruz. Çünkü dediğim gibi bulanık gözüküyor. Şöyle. Birazdan böyle çizimleri düzelteceğiz arkadaşlar. Şimdi elbisesini biraz boyayacağım. Sonra yandaki Jisoo'yu da tabii ki de biraz değiştireceğim. Hızlı hızlı yapacağım arkadaşlar bu işlemleri. O zaman elbisesini de pembe yapacağım. Elbisesi çok belli olmayabilir. Fakat yine de bence boyayalım arkadaşlar biz yine de.
Birazdan arkadaşlar çok güzel olacak inşallah. Tabii yumuşak ışık inşallah çalışırsa. Arkadaşlar ben daha dün akşam yükledim arkadaşlar. Ve ben alıştım yani sabaha kadar çok da oynamadım yani. Bir tane falan görsel çizdim. Çok bir şey de yapmadım ben yani. Şöyle dikkatli dikkatli boyuyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar siz daha böyle özenerek yapabilirsiniz. Ben şu an sizi şey yapmamak için, sıkmamak için hızlıca yapmaya çalışıyorum. Yapabildiğim kadar tabii o da. Çok böyle çok iyi görsel çizen bir insan da değilim. Yani arkadaşlar çöp adamı bile zor çiziyorum. Onu diyeyim size. Tabii ki bu Jennie'ye layık değil arkadaşlar. O daha güzelleri hak ediyor. Fakat arkadaşlar ben yine de size bildiğim kadar emeğimi veriyorum bence. Bu da bir şeydir. Bu arada Jennie'nin tırnaklarını da boyayalım mı sizce? Bence boyayalım. Bu arada alttaki yazıyı da kapattık ama olsun. Bence sorun olmaz Jennie'cim. Keşke arkadaşlar Jennie Türkiye'de, yani Blackpink Türkiye'de konser verse. Zaten konser vereceği iddia ediliyor. Fakat arkadaşlar bence hemen vermeliler diye düşünüyorum. Tabii arkadaşlar benim gideceğim çok belli değil yani. Çünkü biliyorsunuz ki çok pahalı olur. Fakat arkadaşlar 500 lira falan olursa bir şans gidebilirim yani. Çok da gidebileceğim belli değil. Gözüken tırnaklarını da boyamak istiyorum şu an Jennie'nin. Gözüken tırnaklarını da siyaha boyayalım. Daha çok kalın. Çok gözükmüyorlar ama salla işte bir şekilde. Boyamaya çalışıyoruz biz de arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar YG Blackpink üyelerine bence arkadaşlar çok kısıtlama getiriyor. Siz ne düşünüyorsunuz?
Şimdi yandaki Jisoo'muzun saçını da sarıya boyayalım arkadaşlar. Siz Jisoo'yu sarı saçlı gördünüz mü? Ben hiç görmedim açıkçası. Esmer gördüm hep arkadaşlar. Bir dakika. Ya. Silgi silgi. Silgi. Yine mi silmiyorsun silgi? Of arkadaşlar, şu detaya siz takılmayın. Yine bu uygulamaya gıcık oldum. Çünkü hep böyle sorunlar veriyor. Ezan okuyacağım sanırım. Şimdi mi aklına geldi? Evet arkadaşlar, uygulama biraz sanırım beyinsiz <laughs> çıktı. Çünkü temin silmeye çalıştım arkadaşlar ve şimdi sildirtti. Şuna baksanıza. Evet arkadaşlar, ezanımız okuluyor. Ezanımız okuluyor. Evet arkadaşlar, şimdi. Hazır mısınız? Jennie'nin haline bakıyoruz. Acaba nasıl olurdu? Ben de çok merak ediyorum. Hadi siz daha çok bekletmeden bakalım inşallah. Olur. Hadi, çok heyecanlıyım. Yumuşak ışık. Aa, bu çok yakıştı Jennie'ye. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bence Jisoo'ya da çok yakıştı saçı. Bence buradan YG şirketine sesleniyorum. Bence siz böyle bir stilistlerinize yaptırmalısınız. Bence çok yakıştı. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu tür mesela Lisa'yı boyayabilirim böyle. Jisoo'yu boyayabilirim ya da Rose'yi boyayabilirim arkadaşlar. Bu videoya 2 like gelsin arkadaşlar. Neyi boyayalım? Lisa'yı boyayalım arkadaşlar, hadi. 2 like gelirse Lisa'yı boyuyoruz arkadaşlar. Evet. Sizleri çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Jennie de buradan sizi çok seviyor. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı.
Siz de bu uygulamayı indirip siz de istediğiniz kişiye ya da çizgi film karakterine istediğiniz şekilde üstüne boyayabilirsiniz arkadaşlar. Üstünde bir şeyler deneyebilirsiniz. Bence bu uygulama bunun için çok güzel ya da size ne yakışır onun için de bunu kullanabilirsiniz. Sizi daha çok bekletmeden hoşça kalın diyorum. Öpüyorum arkadaşlar. Siz de bence bu uygulamayı indirin. Hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.